Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size farklı bir video çekiyorum tekrardan. Bu ekranda görmüş olduğunuz kaktüslerimi satmaya karar verdim arkadaşlar. Instagram'dan da soran arkadaşlar bu videomu izleyerek bilgi alabilirler. Arkadaşlar satma sebebim bende Türkiye'de yaklaşık 3 kök, Belçika'da da yaklaşık 5 kök var bundan. Ve fazla olanları satmaya karar verdim. Çünkü onların yerine, yani o saksıların yerine başka saksılar geleceği için bahçeyi de aşırı doldurmamak adına bu kaktüsleri satmaya karar verdim. Bakın görüyorsunuz, ikisi de çok sağlıklı, çok da güzeller. Fiyatları ile ilgili bilgi almak isteyen arkadaşlar şimdi benim söyleyeceğim numaraya direkt WhatsApp'tan mesaj atabilirsiniz. 0532 546 67 02. Evet, buraya mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Bakın bu kaktüste hafif lekeler var ama arkadaşlar sağlıklı ve üzerinde de tomurcukları var. Hatta bir tanesi açtı ve geçti. Arkadaşlar bunda da hafiften böyle bir lekelenmeler oluşmuş bahçe şartlarından. Fakat yukarıdaki tane de tomurcuk tüyleri var. Dibindeki yavruları sapasağlam. Hatta o tomurcukları da size yakından da hani göstersem daha iyi olacak sanki. Bakın şu parmağımın ucuyla gösterdiklerim de nedir? Tomurcukları. Ama tabii ana gövdede biraz lekelenmeler var. Hani bunu da baştan söylemekte istiyorum. Evet, bu opuntiyamı da satmaya karar verdim. Arkadaşlar bundan da bende 3 kök var. Bunu satmaya karar verdim. Bu daha heybetli ve gösterişlisi. Bunlar tamamen bahçedeydiler arkadaşlar. Yani bahçe şartlarında yetiştiler. Kocaeli Kartepe'de. Bakın bunu da satıyorum. Mama Miller kaktüsü. Biliyorsunuz bu gelin tacı gibi açıyor. Bu boyuta getirmek de biliyorsunuz çok kolay bir şey değil. Genelde 5 santimlik saksılarda hani satılıyor. Fakat ben bu boya getirdikten sonra satmaya karar verdim. Bakın bu da güzel bir kaktüs. Yani bu kaktüslerin hepsi büyük boylarda arkadaşlar. Küçük boylarda değil. Dolayısıyla hani bahçenizde, balkonunuzda ya da ofisinizde, iş yerinizde kaktüs gibi asil bitkilerin bulunmasını istiyorsanız ben şiddetle tavsiye ediyorum kaçırmamanızı. Çünkü Instagram'dan soran arkadaşlar da canlı görsünler istedim. Arkadaşlar bu kaktüsü satmıyorum. <laughs> Çünkü bunu boyuta getirmek çok zor, büyük. Ayrıca bu kaktüsün saksı değişim videosunu da çekeceğim. Salondaydı bu. Şimdi ben gelince dışarıya çıkarttık. Biliyorsunuz bu beyaz tüylü kaktüslerden. Üstünden de hafif zayıf uzaması var ama şimdi güneş alıyor bahçede. Biraz kalınlaşacaktır gövdesi. Şimdi onun Dediğim gibi ekranda görünme sebebi hani önden bir göstermek istedim. Saksı değişimini şurada 1-2 güne yapacağım. Bakın bunu da bu kaktüsümün de saksı değişimini yapacağım. Bunlar kaç senelik kaktüs derseniz arkadaşlar 4 senelik kaktüs.
Aslında bunu satmasa.
Satın aldığımız ilk kaktüslerden. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.